Günaydın. Bugün cumartesi ve dediğim gibi boyamaya başladık. Daha doğrusu Kerem başladı. Ben de onunla birlikte başlayacağım. Günaydın de.
Günaydın.
<laughs> Biraz daha canlı tekrar.
Günaydın.
Teşekkür ederim. Şimdi biz odayı boyayacağız ve rengi göstereyim mi? Ama şeymiş, bu biraz daha koyulaşacakmış da bir şey sorabilir miyim? Bunlar böyle mi kalacak? Şu ton farkı. Heh, tamam. Hayır ama öyle kalırsa çok üzülürüm. Şimdi bugün boya yapıyoruz ama benim yine sınavlarım var tabii ki. Yani derste çalışmam gerekiyor. Birazcık Kerem'e yardım edeceğim. Dostuma. Sonra derse döneceğim. Ama boyarken bir problem oluyor sanırım. Çıktı mı yine? Şurası değil mi? Burası şey. Ne burası?
Şey.
İçi boş. İçinde altın var. İçi boş olduğu için ve bu da böyle tuhaf bir boya olduğu için bu boya o boyayı çekiyor ve böyle iz kalıyor. Ben yapayım mı Kerem oraya? Macun süreceğim. Aa gitti. Tamam, biraz ben boyayabilir miyim ya? Üstüme boya gelir mi?
Gelir tabii.
Ben senin bozulan yerlerini ben düzelteyim. Kerem yetenekliyimdir ha. Ben yapabilir miyim artık?
Acemi çıraklar çalışıyor işte, görüyorsunuz. Neyse, koyalım yerine. Editlersin buraları sen.
Ben boyuyorum. Bunu Kerem iki kat mı boyayacağız?
Boya yetmez ki o kadar.
Bak kuruduğunda
Bu arada çok zor ha burası.
Ama ne?
Burası bir güne bitmez ha. Çok zor. Geleyim yardıma ustam.
Boya yaparken biraz problem oldu çünkü dediğim gibi oranın zaten yukarıda da söylemiştim zor oluyor diye. Onun için beni attılar, kendileri yapıyorlar boyayı. Benim de ödevlerim, sınavlarım falan var. O yüzden geldim. Çalışacağım. Birkaç gündür zaten ben çalışıyorum kendi başıma. Dedim ki bugün neden birlikte çalışmayalım? Şu anda Türk vergi sistemini çalışıyorum. Yani vergi hukukunu çalışıyorum daha doğrusu. Dersin adı Türk vergi sistemi ama şu an benim vizeden, benim vize için ancak vizeden vergi hukukundan sorumluyum sadece. O yüzden vergi hukukunu çalışıyorum. Bir buçuk hızla hocanın canlı yayınlarını izliyorum. Ama güzel gidiyor. İnanılmaz keyifli bir ders bu arada. Bu ders seçme sebebim de zaten işime yarayacağını düşünmemdi ki gerçekten öyle oluyor. Çok güzel ve önemli bilgiler ediniyorum bu derste. Muhtemelen ilgim olduğundan dolayı da çok keyifli gidiyor ders. Hiç böyle sıkılıp şey yapmıyorum yani, durdurmuyorum. Gittiği yere kadar gidiyor. Dün ona çalışmıştım. Bugün muhtemelen bunu bitiririm ve bir başka derse geçerim. Ya mouse'um bozuldu galiba. Ama gözlük takmam gerekiyor. Hala bulamadım ya kırmızı gözlüğümü. Bayağıdır kayıp. Ben muhtemelen onu bir yerde bıraktım ama. Hani gözlüğü de bırakmazsın ya. Getir'de bir şeyler oluyor. Ya bu arada sokağa çıkma yasağı dedim ama sokağa çıkma yasağı falan yok aslında. Marketler açık. İnsanlar dışarıda marketlere gidebiliyor. Dün o zaman neden o kadar kalabalıktı? Ben o kısmı pek anlayamadım. Çok tuhaf. Ne oluyormuş Getir'de? Bu hafta sonu Getir ve Getir Büyük on on yedi siparişlerinizi Getir Yemek on sekiz arası siparişlerinizi verin.
Ben de indirim var sandım. Ya bir de dün müydü? Günler gerçekten birbirine girdi. Hani bir günü çekip diğer gün bloklayıp atıyorum. Öyle olunca da hangi gün hangi günü karıştırıyorum ama bir tanesini yetiştiremedim. Ders çalışıyordum. Tam böyle on ikiden önce atacaktım. Sonra bir program silindi, olmadı falan, atamadım. O yüzden onu bugün atmak durumunda kaldım. Dünü de bugün atacağım. Bugünü yarın atacağım. Çok karıştı. Ama bence bozulmuş sayılmaz. Ya bak ya bak ben gelince iniyorsun. Neden? Susadıysan miyavla. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Hocalar sanırım geçen dönem, geçen sene daha doğrusu çok fazla kopya olayları olduğu için çok ciddi bir sıkı çalışmalar geliştirmişler. Bunlardan bir tanesi sekme açamıyorsunuz, herhangi bir yere giriş yapamıyorsunuz. Direkt kopya diye sanırım sistem yakalıyormuş. Yani açık öğretimlerde olmuş bu, yani bizim okulun açık öğretimlerinde. Sanırım aynı okul olduğu için bizde de o sistem işliyormuş. O yüzden kopya çekemiyormuşuz. Yani zaten kimse internetten kopya çekmez diye düşünüyorum ki şöyle bir şey var. Mesela ben şu an vergi hukukuna çalışıyorum. Hoca iki tane soru soracak. İki tane soru da olaya bağlı. Mesela işte birinin vergi borcu vardı, biri öldü, şundan şuna geçti, bundan buna geçti. Yani bunu zaten internetten bulamazsın. Zaten yeterince zorluyorlar. Bir de bunu getirdiler. Umarım güzel bir şekilde geçerim bunu. Çünkü geçmek zorundayım. Dördüncü sınıfım.
Vergi borçlusu yükümlülüğünün yanında vergi dairesine karşı başka bir kimsenin olması.
Oo, bugün bir kargom... Ay kamera çok... Bakalım ne var içinde. Aa, şöyle bir crop sweatshirt almıştım. Acaba olacak mı? Herkes çok geniş beden falan demişti. Heh, hiç üstümü değiştirecek gücüm yok. Şu şekilde şunu katladım, giyeceğim. O kadar da kısa değilmiş sanki. Güzel oldu, tamam. Beğendim ben. Hava karardı ve ben aynen bıraktığınız gibiyim. Ve hala bitiremedim. Çünkü bayağı bir konu varmış ve bazı notlar elimde yok. O yüzden yazmaya çalışıyorum. Şimdi de yemek molası vermişken bir geleyim dedim. Çok şaşırdığım bir şey oldu. Bunu nasıl söyleyebilirim acaba size? Çok şey öğrendim yine bu da bu birkaç derste de. Ya bayağı verimli geçiyor. Bayağı güzel şeyler öğrendim. Bunlar canlı oldu yani. Yayına koyulduğu için ve İstanbul Üniversitesi'nin sayfasına koyulduğundan dolayı her ne kadar sadece öğrenciler ulaşabiliyor olsa bile haliyle hocalar böyle bir şeyleri söylerken söylememeyi tercih ediyor bazı şeyleri. Ve bir tane hocamız söyledi, çok şaşırdım. Biliyorsunuz Ar Ge diye bir uygulama var, araştırma geliştirme. Ama bunun Türkiye'de araklama... Bir dakika neydi ya? Hoca şey diyor böyle, Ar Ge Türkiye'de tabii ki var, hem de çok iyi bir şekilde var. Arakla getir anlamında diyor. Yani dedim ki acaba gerçekten böyle bir şey var mı hani? Biz mi şey yapıyoruz? Sonra şey diyor, Türkiye bu işi biraz yanlış anlamış falan diyor. Çok şaşırdım açıkçası. Çünkü başka bir dersimde bir hoca şey demişti. Çocuklar ben söyleyemiyorum ama siz anladınız demişti mesela. Böyle bir yetiştiremeyecekmişim korkusu başladı. Çünkü pazartesi günü iki tane sınavım var. Ya bu derste okeyim. Çok iyi. Ama diğer derste test olacak. Fakat hoca şıklar çok birbirine benzer olabilir. Dikkatli okumalısınız falan dedi. Hemen bir telefon görüşmesi yapıp geliyorum bu arada.
Alıp kabul ederek en azından başlangıç kabul edip sisteme girdiği zaman tavrın hukuki niteliği
Son bir dersim kaldı. Birçok şeyi yazdım. Aslında o bir dersi de tamamlamayı düşünüyorum ama gerçekten hiç halim kalmadı. Beynim tamamen yandı. Bayağı çalıştım yani. Ancak saatlerdir buradayım. üçte tam anlamıyla başladığımı söyleyecek olursak saat şu anda on iki buçuk. O yüzden bayağı bittim artık yani daha fazla çalışamayacağım. Son bir dersi de yarın çalışırım. Ama yarın bir dersi daha çalışmam gerekiyor. Umarım onu da yetiştirebilirim. Ondan biraz tedirginim. Hiçbir şey yapmadım bugün ya. Resmen sadece ders çalıştım çünkü yetiştiremeyeceğim diye gerçekten çok korktum. O yüzden de çok fazla bir şey çekemedim yani. Sadece ders çalıştığım kısımları çekebildim. Pek bir şey yapamadım. Edit falan da yapamadım. Video yayına da koyamadım. Yani bugün bir video koydum ama işte dediğim gibi o karışmıştı. O karışıklıktan dolayı bir şeyler oldu. İyice orada da kafam karıştı. Video falan hiç editleyemedim bugün. Ama yarın hepsini telafi edeceğim. Yani yarın bu dersi bitirdikten sonra önce bir işte editlerime falan bakacağım. Ondan sonra da diğer dersime çalışacağım. O kadar çok not aldım ki tam on altı sayfa ya da on beş sayfa not aldım. Ve bunun haricinde kendi çıkarttığım notlarım da vardı. Not çıkartmadığım için yani son birkaç haftayı çıkartmadığım için elle yazmak zorunda kaldım ama elle yazmak benim için çok iyi oldu. Gerçi diğer kağıtlara da elle yazıyordum ama hoca böyle ara ara örnekler veriyor. O örnekleri, yani örnek dediğim şey işte internette bulamayacağımız örneklerden bahsediyor. İnternette bulamayacağımız durumlardan bahsediyor. Ancak daha fazla dayanacak gücüm kalmadı. Keşke ama keşke bitirebilseydim son dersi de. Anlatıyor, okey, zorluyorum ama sanki sabaha hepsini unutacakmış gibi hissediyorum. Onun için onu yaşamamak adına erken uyumayı tercih ediyorum. Ay. İşte gerçek sınav haftası böyle oluyor. Kahve yapmak için bile kalkmadım yerimden. Kimse de kahve getirmedi bana. <laughs> Ben böyle çalışmaya başladığımda kilitleniyorum yani. Ya şu gerçekten çalışmaya başladığımda böyle çalışasım yoksa ve son demlerine gelmemişsem sınavın bir haftası falan varsa çok oyalanıyorum. Ama çok az vaktim varsa tamamen kilitleniyorum. Kilitlendiğimden dolayı da hiç kalkmıyorum. Ne bir şey yemeye, hani yemek yemeyi de unutuyorum, bir şeyler içmeyi tüketmeyi de unutuyorum. O yüzden biraz sıkıntılı. Çok şey geçmiyor hani. Nasıl denir ona? Çok eğlenceli geçmiyor mu denir bilmiyorum ama yarın en azından onları birazcık daha yapmaya çalışırım. Öyle işte bugünüm bu şekilde geçti. Muhtemelen yarınım ve sonraki birkaç günüm de böyle geçecektir. Birkaç tane Allah'tan hazırlamam gereken ödevler var. Yani sınav değil de ödev ve süre vermişler. İşte yirmi beş Aralık diyen var, otuz Aralık diyen var. Onları en azından hani biraz daha öteleyebiliyorum ama maalesef sınavları öteleyemiyorum. Bir de şunu merak ediyorum. Bir sınıf yüz seksen kişilik sınıf da var. Biz bazen böyle sınav sonucuna bakmaya girdiğimizde bile hani sınav sonucu yeni açıklandığında sistem çöküyor. Baya kötü bir sistem oluşturmuş İstanbul Üniversitesi bu konuda. Acaba sınav esnasında Bu çökecek mi? Bazı üniversiteler şey yapmış, sınav saati falan sekiz saat yapmış çöktüğünden dolayı. Bilmiyorum öyle bir problemle karşılaşacak mıyız? Bu konuda sizi güncellerim. Çünkü gerçekten ben de çok merak ediyorum bunu. Aa bir de şey, odamı boyadılar. Yani ben boyayamadım ama çok az bir kısmını boyadım. Bayağı bir boyandı ve çok güzel oldu. Müthiş bir renk seçmişim gerçekten. Bayağı güzel oldu. Bayağı içime sindi yani rengi. Sadece dediğim gibi o odada biraz hani o üst katın duvarında bir problem olduğundan dolayı kabarmalar oldu içeriden. Gösteririm onları da size muhtemelen. Yarın odayı temizleyip yerleştirmem lazım. Yarın çok işim var. <laughs> Her gün bunu söylüyorum. Gerçekten çok işim oluyor ama. Hiç boş bir günüm yok. Gerçekten yok. Hatta bunu şuradan anlayabiliriz. Artık bir bölüm dizi bile izleyemiyorum. O kadar vakit ayıramıyorum. Ama bence şu sınav dönemini atlattığımda onun acısını çok tatlı bir şekilde çıkaracağım. Ya umarım bu sınavlarım güzel geçer ya. Gerçekten kalamam seneye. Yani öyle bir şansım yok. Kalmamam lazım. Bu da bana ekstra bir stres yüklüyor. Ama gerçekler bunlar. Kalmamam lazım. Umarım bu sınavlarım çok güzel geçer. Vizeler yüzde kırk baz alınıyor ama yine de hepsi güzel geçsin istiyorum. Ve haliyle bir temel oluşturuyorum kendime bu derslerle. Öyle bugün size bu şekilde görüşürüz diyorum. Benim için böyle bayağı full ders çalışmalı bir gün oldu. Ki eminim ki birçok üniversite öğrencisinde de öyle geçiyordur. Çünkü başka seçeneğimiz kalmadı ve gerçekten hocalar çok zorluyor. Geçme notu bir de altmış oldu. O da cabası. Şimdi vergi hukukunun, yani daha doğrusu vergi sisteminin bütün şeylerini bitirdim. Bütün derslerini bitirdim. Bütün notlarımı aldım. Sınava hazırım bayağı bir. Yalnız bir şey gördüm. yedi saatlik bir yayın var. Yani yayınları kaydediyorlar. Derslere giriyordum haliyle elimden geldiğince ofisteyken falan. Ama altı buçuktan sonraya kalınca dersler, hoca bazen ek ders yapıyor. Katılamıyordum derslere ama sistemden de çıkmıyordum. Hoca da sanırım sistemi kapatmayı unutmuş ve yedi saatin son üç saati bu şekilde. Tek kalmışım resmen sınıfta. Bunu ilk gördüğümde bayağı gülmüştüm.